Clash of Clans oynuyorum. Yükledim.
Clash of Clans değil, Clash Royale.
Ay, aklımda kalmış Clash of Clans. Clash Royale oynuyoruz. Video geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bugün yanımda Ferhat var. Canım kardeşim benim. <laughs> Neyse. Hemen Ferhat'la bir dostluk maçları yapacağız.
At sen bana.
Ama Ferhat'ı atalım hemen hemen hemen. Şuraya geçsin. Hemen Ferhat'ı atalım. Arkadaşını davet et.
Öyle değil.
Ay ay, unuttum unuttum. Hayır hayır, çok yanlış, çok yanlış.
Dostluk maçı savaşı.
Birebir savaş attım. Kabul etsin Ferhat kardeş.
Dostluk savaşı.
Ve arkadaşlar, ilk savaşımızı yapıyoruz. Ben yenebileceğimi düşünmüyorum Ferhat'ı.
Çünkü benim Aa, yanlış oldu. Neyse. Ben şöyle göndereyim. Benim taktiğimi kullanmış.
Arkadaşlar. Hadi hadi, alırız belki arkadaşlar. Hadi. Aa, yolladım. Vallahi de alacağım. Alacağım. Vallahi de alacağım.
Aldın aldın.
Aldım aldım aldım.
Ben saldım sana.
He, saldın saldın, çok sağ.
Saldım.
Arkadaşlar, golemi var, görüyorsunuz mu? Aldım oh. Kupa geliyor mu <laughs> arkadaşlar? Kupa gelsin lütfen.
Gelmiyor gelmiyor.
Gelmiyormuş ya.
Taç gelse ama iyi olur ha.
Taç gelse iyi olurdu ya. Dur Ferhat, ben bir maç yapayım arkadaşlara göstermek için. Sen de bir maç yap.
Yalnız ben yapamam.
Niye?
1000 kupadayım kardeş.
Hadi hadi, dene dene. Sen o zaman karakteri yüksel.
Dur.
Arkadaşlar, şimdi Ferhat değil, başka birine dalıyoruz. Mini Pekka'yı oradan. Uuu, çok güzel dalıyor. Cadı yok bende. Hadi Mini Pekka size.
Ne alsam ki? Yıldırım alayım.
Yıkın o kaleyi. Yıkın o kaleyi. Yıkın yıkın yıkın. Yıkın hadi. Ben alabilir miyim? Alamam. Dev iskeleti göndereceğim. Ama adam aldı. Arkadaşlar, gıt gıdak diyelim ya.
Beni izleyebiliyorsan izle.
Arkadaşlar, kupa gelmemiş, bir taş geldi. Çok kupam gitti. Çok kupam gitti bugün. Arkadaşlar, sizden önce biz Ferhat'la oynadık.
Ya golemi attım yanlışlıkla.
Oo, senin mekanın güzel.
Benimki bayağı iyi.
Aa, bir taş. Arkadaşlar, bir taş sonra kutu açıyoruz. Allah'ım yarabbim, kutudan golem çıkarsa kafayı yerim arkadaşlar.
Golemi niye bu kadar çok istiyorsun?
Bilmiyorum, golem işe yarıyor dedin. Yarıyordur.
Yarıyor yani.
Arkadaşlar, dev iskeleti gönderdim. Arkasından prensi gönderiyor muyum?
Yavru ejder gönderdim.
Gönderiyorum.
Goleme yardım için.
Arkadaşlar hadi.
Hadi.
Mini Pekka. Arkadaşlar, yıkayım onu ben. Yıktım vallahi de Mini Pekka'yı gönderiyorum. Oo, iskelet ordusuna ben ne yapayım?
Aldı, aldı, aldı.
3.
Ben kaybettim.
Yolladım fıçıyı. Arkadaşlar şu an çok kötü. Devden iskelet ordusu saldırıyor. Ama bir şey yapamadı iskelet ordusu. Ay fıçı. Onun iskelet ordusu. Oha dev.
Tamam, aldım aldım aldım. Hadi vur.
Benim kalecim atom bombasını çekti. Ve arkadaşlar Valkyrie'yi gönderiyorum. Arkadaşlar prens geldi. Ama devi gönderdi o. Evet devi gönderdi. Çok iyi oldu. Tamam lan.
Sen 700 can, 700 can, 700, 783 can alarsan aldım.
Ey mi yaman bey mi yaman. Şuradan saldım onu. Arkadaşlar alacağım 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 alacağım.
Tamam, kaybettim.
Ben de bu kaleyi yeneceğim valla.
Oh, öldürdü. 400 canla çarpma atacağım.
Ben de alacağım. Benim kalemin canı full. Onunki gıdımda. 931 hadi.
Hadi. Hadi ben iskelet ordusunu attım aldım.
Ben de attım.
Ben aldım. Tamam, ben de var.
Ben de olsun bari.
Hadi.
Hadi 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 hadi.
Tamam.
Oo bu elde bende.
Bitirdim.
Bitti. Yendik.
Benimkiler bu arada çok uzun sürüyor.
Ve gıt gıdak.
Aldım mı? Aldım. Mı?
Alamam.
Alamadım. Adam o kadar iyi savunuyor ki.
Arkadaşlar ödülümü alalım hemen. Ve kutu kutu. Kademe açıldı. Kutuyu açıyorum. Dev iskelet mi ya?
Attım 24 saniye. O kazandı. 146 canım kaldıydı benim. Onun da
Arkadaşlar alamadık.
aldım.
Ben alamadım. Oo, Pekka, mini Pekka'yı yükseltiyorum.
Krep var üstünde. Ne alaka?
Mini Pekka'yı yükselttim arkadaşlar. Dev iskeleti yükseltiyorum.
7. Aa, benim de bir
Hadi daha bir şey var mı? Aa şey var. Şövalye. Şövalye çok işe yaramıyor ama olsun ya.
ne olur 3 saat.
Basayım ya. Benim de karakterim oldu bayağı bir ya.
Hakikaten ama benimki daha çok. Çünkü benim bak bunu ta en baştaki yerde veriyor duvar yıkıcıyı.
Oo.
Ben yok.
Kanka sen başka bir şey almışsındır.
Hayır.
Valkür ya da bombacı verebiliyor.
Bak. Ta bak nerede? Aha. Burada veriyor. Eğitim mağarasında. Ben PK'nın yerine gelmişim. Hala yok. Çok komik değil mi?
Yo.
Fıçı yolladım. Allah'ım fıçı bir boka yarar.
Bana komik geliyor.
Tövbe estağfurullah ya. Yanlışlıkla küfür. Hadi. Avcı. Yolladım avcıyı.
İnternet gitti.
Hadi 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 ya.
Bu desteğiyle devam mı edelim acaba?
Uuu, arkadaşlar böyle biz bırakalım bence. Çünkü adam şövalyeyle uçtu uçtu uçtu. Dokundu öldürdü arkadaşlar. Prens. Benim kalem yıkılacak mı? Yok. Yıkamaz onu.
Hadi be. Bir el kazanırsam bir 1100 kupa oluyor.
Yıkamam.
1100.
Oo, cadı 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 da cadı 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 cadı.
Cadaloz.
Aa, goblin fıçıcı. Arkadaşlar fıçıyı gönderiyorum. Birazcık işe yarıyor Allah'tan.
Aha. Çok güzel. Çok.
Çok güzel yolladım fıçıyı. Onu alır fıçı artık yani o kadar fıçı güçsüz değil arkadaşlar. Uuu, uuu, uuu. Fıçı güçlüymüş.
Beni aldı.
Hadi osur sana.
Cadı attım.
Tövbe. Ya dur Ferhat, alacağım. Alacağım alacağım alacağım.
Cadı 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 hadi. Sana güveniyorum.
Şu mini PK mini PK mini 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 PK mini mini mini.
Kocaman ejderim var benim. Yakar küler. O.
Valkür'ü gönderiyorum arkadaşlar.
Cehennem kulesi.
Oo.
Adam bunu almış. Aha.
Arkadaşlar 6'ya 6 hadi.
Haydi be. Haydi. Benim hatırıma. Ben geldim diye kaç bin like gelir?
Fıçıyı gönder. Arkadaşlar fıçıyı gönderdim. Fıçı fıçı fıçı. 1 milyon. 1 milyon geliyormuş.
1 milyon abone yok daha sende.
Hadi. Mini Pekka arkadaşlar alacak gibi durmuyoruz ama olsun. Hadi.
Ben alacağım galiba. Büyük ihtimalle kaybettim. Vur.
Uuu,
Vursan alıyorum.
İki tane cadım var arkadaşlar.
Vursan alıyorum.
Yolladım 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 yolladım.
Vursan alıyorum. İskelet.
Avcı.
Ya iskeletler ölüyor ama ya.
Hadi alır mıyım? Mini Pekka'yı gönderdim. Alır mıyım? 3 tane güçlü bir şey. Alır mıyım?
Aldılar.
Aldım mı ben?
Kaleyi aldılar benim.
Ben bunu alır mıyım?
60 saniye.
Fıçı fıçı fıçı.
1 dakika kaldı. 2 kat iksir.
Aldım bence. Bence benim tahminim aldım. Aldım be. Son dakikada aldım. Son dakikada bak. Oh. Oh.
Oha. Attım.
Arkadaşlar 29 kupam geldi.
Ben kaybettim. Büyük ihtimal.
Ve alırım ya. Yadım ya. Yok.
Yok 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 yok, kaybettim.
Oh, ödül geliyor.
30 saniye.
Ve o arkadaşlar, top mu barbar mı? Hangisini seçeyim?
Ya çarpmayın niye oraya?
Ferhat hangisini seçeyim?
Top mu barbar mı? Barbar.
Ve bir ödül daha aldım. Oo, kutu ödülü.
Tamam, kaybettim.
Bunu alınca bir tane kutu veriyordu değil mi?
Galiba.
Aa, veriyor. Evet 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 evet. Ah.
Tüh. Kaybettim.
O kanka 44 taşı mı? 44.
30 eksi.
Kanka 44 taşı mı olmuş?
Ne
Hemen açıyorum arkadaşlar. Ah be. Arkadaşlar kutu açılımı yapıyoruz.
Aç kutunu. Hiçbir şey çıkmıyor.
Arkadaşlar özel kutu açıyorum.
Özel mi? Altın sandık.
Ya altın sandığına başlayacağım şimdi.
Aa, ödül al. Ben de altın sandık açıyorum. Haydi bir efsanevi verirsen.
Hadi bakalım arkadaşlar çıkacak mı? Siz göremeyeceğiniz ama olsun.
Sen profilime bakarsan görürler. Haydi.
Haydi ya.
Çık. Cadı be.
Cadı be. Çıkmadı.
Tüh be. Cadıya güç puanı geldi.
Arkadaşlar ben de mezar...
Neyse benim bayağı yükseltmem oldu.
O ben barbara basmayı unutmuşum. Barbara basmayı unutmuşum. Oo. Barbara çok işe yaramıyor ama olsun. Yine yıldız veriyor. Arkadaşlar bu kutuyu açabilecek miyiz?
Ya barbarın neyse ya.
Kanka.
Daha barbarla oynamamız.
Kanka sana savaş atıyorum hadi.
Hadi. At.
Ama yenemeyeceğim kesin. Arkadaşlar.
Ben valla güçsüz bir desteğiyle girdim.
Ferhat'a atıyor muyuz? Atıyor muyuz? Ben bir fıçıyla başlayacağım.
Ben de bir böyle başlayayım.
Çok kötü başladım.
Yanlış yere attım ha. Doğru oldu. Aldı aldı.
Oo, hadi alır mıyım?
Ama ben de böyle bir şey yaparım. Üstüne de bunu yapabilirsem.
Ah be, yendi arkadaşlar.
Ben şey PK'ya oynuyorum bak.
Yendi arkadaşlar.
Ama taktik su.
Ama ben de gıdı gıdına.
Oraya ben sadece cadı ve prens attım. O adamlar süpürüyor yani. İki kaleyi aldı.
Ama tabii seninkiler 9 seviye.
9 seviye. Seninkiler de 9 seviye aldı.
Neyse arkadaşlar bu videonun da bu sona gelelim.
Normal.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.